Ee, ne haber arkadaşlar? Ben Mehmet Fatih. Ee, bu yeni bir yeni kanal açtım.
Bakın bu da benim emziğim.
Bugün yeni kanal açtım. Bu benim kardeşim. Neyse boş verin. Size evi tanıtayım mı isterseniz? Evi tanıtma videosu bu. Ama size isterseniz bugün böyle oyun falan çekebilirim. Bugün ilk video, birkaç tane video attım. İki mi üç tane video falan attım da. Ee, onları belki izlemişsinizdir. Arkadaşlar biraz e, tablet telefonu karıştırıyorum videosu da çekeceğiz. Korkmayın. Telefonu karıştırıyorum videosu çekeceğiz. Tabii ki de çekeceğiz. Sonra telefonu iyice oyun
Evet arkadaşlar. Ben de benim yeni, yeni emzik buldum.
e, böyle iyice, iyice coşacağız. Bilgisayardan videolar izleyeceğiz. Bilgisayardaki oyunları oynayacağız filan. E, ne bileyim çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ışıktan uzak durayım da gölge oluyorum.
Şu an biraz daha bir şey göstermek evi tanıtıyor.
Arkadaşlar ben karanlık görüyorum da e, arkadaşlar bir dakika bir dakikalık video çektim şu an.
Bak bu, burası oyun odası arkadaşlar.
Burada bakıyorum bir dakikalık bir videom var. E, bakın siz de keyifli keyifli izleyin. Keyifli keyifli bakın. Bakın bakın keyifli keyifli. Keyif keyfe coşturun. Size arkadaşlar şimdi sizi kuşumuzun olduğu odaya götürüyoruz. Hı. Gel.
Benim abi.
Bakın arkadaşlar.
İki kuş.
Ses son.
İki kuş. İki kuş.
Bakın işte kuşumuz orada.
İki kuş.
Gördüğünüz gibi.
Ay.
Bakın arkadaşlar kuşumuz kaçıyor. Daha bize alışkın değil.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Ee, isterseniz biz odamızdan çıkalım. Hadi gel arkadaşlar, bakın bu da benim setim.
Cici kuş.
Gel gel bakalım. Gel bakalım kardeşim.
Tamam, geliyorum abi.
Gidiyoruz. Hoş. Hoş.
Hayır.
Arkadaşlar e, annem de banyo yapıyor. Babam da bir şey ne yapıyor bilmiyorum. E, bu videoyu gizlice çekiyorum. Sakın yorumu söylemeyin bu videoyu. Ben gizlice çekiyorum. Bu video benim için çok önemli.
Evet abi.
Ee, arkadaşlar. Bugün canlı dersim var galiba. Bilmiyorum. Yok sanırım.
O yüzden canlı dersi de çekerim belki. Canlı ders çektiğimden siz de videoda izlersiniz canlı derstekileri. Ben böyle bir birkaç video, bayağı bir video atacağım ben size. Korkmayın, ben size bayağı bir video atacağım. Günde bir, iki, üç video falan atarım belki isterseniz. Ee, kanalımızı, kanalımın adını bilmiyorum. Bulursunuz siz benim kanalımı.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bunu e, şimdi söylemeyeceğiz. Birazdan çok çoğunlukla söyleyeceğiz. Proje falan yapacağız. Ev, ev işi. On numara evimiz var. Çok güzel. Bugün planımız var. Yani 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 planımız var. Bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz. Belki ben video atarım diye düşündüm. Ondan video atayım dedim. Siz de seversiniz umarım videoyu. Çok fazla dakikalı olmayabilir. on dakikalık olmayabilir. yedi dakikalık da olmayabilir. Arkadaşlar ama bu benim için çok önemli bir video. Çünkü daha iki birkaç video daha yeni attığım için daha hiç kimse izlememiş olabilir. Yorum sayım bayağı bir çok. Yüzlerde benim yorum sayım. Çok fazla değil e, yorum yorum. Böyle elli yedi yorum atmışsınız galiba. Hmm, like'ım da beş yüz beş yüz elli yedi. Bayağı bir like'ım var. Çok fazla yok ama yine de ben başkalarınkine like atmıyorum. Ama siz bunu atın lütfen. Bu benim için çok önemli. Arkadaşlar. Bugün bir tane daha video çekeceğim. Bir tane daha çekeceğim. Onlarda da telefonunu karıştırıyorum videosu değil de ee, böyle videolardan video izleyeceğiz. Bu videodan başka bir video izleteceğim size. Böylece böyle size şarkı dinleteceğim. Güzel şeyler oynayacağız. Siz de, siz de yorum yazarak hangisini istediğinizi karar verin. Böyle bazen size oyunlar diyeceğim. Hangi oyu veriyorsunuz diyeceğim. Like atacaksınız. Kalp di, di, hayır diyorsanız da ka ka e, ya ses ol, ses, ses ol.
Abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Sakın bunu olmayı
E, eğer, eğer ses ol diyorum. Bak, eğer başka bir şey isteyecek Like atacaksınız. Tamam diyorsanız. Başka bir şey istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben e, okurum. Okumaktan bilmiyorum ama belki okurum. El, elinizi tanıtım videosu mu dersin? El ele tutuş videosu mu oyna dersin? Böyle kanal kanalı yapıyoruz bir şeyler biz de işte. Evde bir şeyler yapıyorum ben. Çok evde güzel şeyler yapıyorum. Neyse. Gel canım kardeşim benim. Hı? Gel. Gel. Hadi gel gidelim. Akıllı usludur. Arkadaşlar on dakika olunca ya da on bir on bir dakika olunca biz videoyu bırakacağız. İzlemesi size kalmış. Videosu bizden, izlemesi sizden. Lütfen like atın videomuza. Değil mi?
Bir abone, abone olur.
Değil mi kardeşim?
Bir sürü abone olsun, tamam mı arkadaşlar?
Evet canım kardeşim benim. Otur bakayım yanıma. Otur.
Buradan.
Arkadaşlar sohbet edelim mi? Arkadaşlar çok canım sıkılıyor evde. Ne yapayım diyor. Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok canım sıkılıyor benim evde. Ne yapayım bilmiyorum ki. Çok videonun azını gönderebilirim. Ee, videonun tam elli yedi dakika. Şu an yedi dakika. Ne yapacağım bilmiyorum. Üst kata çıkalım isterseniz beraber. Hadi gelin üst kata çıkalım beraber. Size orayı göstereyim. Üst kat. Üst kata gidiyoruz. Üst katı görüyorsunuz. Ee, size bir şey diyeceğim. Neyse gelin. Gelin odamızı tanıtayım. Bakın burası odamız. Ses olun arkadaşlar. Bakın burası. Burası da, burası da misafirlerimizin kaldığı yer. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Koş koş koş. Ay. Arkadaşlar kurtulduk. Korkuyordum. Arkadaşlar dokuz dakika olup bırakabilirim.
Arkadaşlar.
dokuz dokuz elli dokuz dokuz elli dokuz dokuz dakika elli dokuz saniye bir olup bırakabilirim. Arkadaşlar. Çünkü ucuz kurtuldum. Bir de çok yoruldum yürümekten arkadaşlar. Ne yapayım bilmiyorum. Dışarıya mı gidelim beraber bilmiyorum ki. Dışarı mı gitsek?
Evet.
Tamam. Onu bir dahaki videoda yaparız. Siz bu videoyu izleyin. Belki bir dahaki çıkacağız.
Hadi gidelim dışarı.
Bekle. Bekle kardeş.
Hmm. Canım benim. Abisini mi vermiş?
Hı hı.
Arkadaşlar dokuz dakika oldu. on dakika on dakika olunca bırakacağım. Tabii ki de on dakika olunca bırakacağım. Çok yorulduk. Şöyle görün. Çok yorulduk biz de. Değil mi kardeşim?
Evet.
Çok yorulduk. Bilmem bir tane daha video atar mıyız? Çok az dakikalık bir video daha atarız belki. Bakıyoruz. Bakarız arkadaşlar. Bu dokuz dakika oldu. dokuz dakika bitince hemen bırakmayacağız biz. Ee, yirmi saniye olunca da bırakacağız. yirmi saniye, e, on dakika yirmi saniye olunca bırakacağız. Çok az kaldı on dakika olmasına arkadaşlar.
Ve
Efendim.
ben izleyelim.
Hı? Hı. Arkadaşlar yirmi dakika olunca, on dakika yirmi saniye olunca bırakacağız. Çok yorulduk arkadaşlar, değil mi senin?
Evet.
Çok yorulduk. Bu videoyu da atmayız belki bugün. Yarın atarım. Neyse kapatıyorum. Görüşürüz. Beğenip like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğen tuşunu da kırın. Ama gerçekten değil arkadaşlar, tamam mı? Size yarın ikinci videoda şaka, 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 şaka kompetisi yapacağız. Herkese, herkese şaka yapacağız.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza, kanalımızın ismini bilmiyoruz. Daha yeni yazmadık. Görüşürüz.